Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdaki videoları beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi size omuzlarınızı, ön omuz, yan omuz ve arka omuz için üç hareket göstereyim arkadaşlar. İlk harekette başlayalım, evet. İlk hareketimiz yana açış. Sonra ön taraf, sonra geri. İlk harekette başlayalım arkadaşlar. Yan tarafı açıyoruz. Bir, iki, yavaşça. Üç, hissederek. Dört, beş, altı, yedi, yanmayı hissedin. Sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Omuzların yandığını hissedin arkadaşlar. Omuzlarım şu an acayip yanıyor. Evet. iki saniye dinleniyoruz arkadaşlar setler arasında. Evet, ikinci harekete geçelim arkadaşlar. İkinci hareketimiz ön tarafa kaldırış. Dimdik tutuyoruz arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört, yavaş yavaş. Beş, yavaşça kaldırıp yavaşça indireceğiz. Altı, ağırlığı hissedelim. Yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Ön tarafa işi bitti. Arkadaşlar evde deneyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Şu anda oradan gözüktüğü gibi olmuyor. Son hareket. Arkaya açış. Ayaklarımızı birleştiriyoruz. Dumbbell'ları aldık. İçeride birleştirdik. Bir, iki, üç, yavaşça. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet arkadaşlar, hareketleri iki kolla yapmanız hem zamandan tasarruf edersiniz, işiniz varsa, hem de omuzlarınız daha fazla yanar arkadaşlar. Beklenen süresi olmadığı için daha fazla omuzdan stres verir arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olup, abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dilimin sürçmesine de kusura bakmayın. Zamanla alışırız inşallah. Herkese iyi akşamlar.